Selamlar dostlar. Bugün Vagfest ikideyiz.
Selamlar dostlar.
İlkine gitmiştik. İkinciye de geldik. Çok güzel şeyler bizi bekliyor. Bakalım neler göreceğiz. Yo motherfucker. Ha bu arada bin aboneye geçtik.
İlk senesine nazaran ikinci senesinde bayağı yenilikçi arabalar falan geldiğini görüyorum. Özellikle ses sistemleri konusunda falan.
Şurada bir tane vardı. Onu göstereceğiz. Arabanın neredeyse dört yüz beş arabayı ses sistemini alanlar arabayı hediye ediyor. O derece mükemmel. O derece yani bayağı iyiydi yani. Buradaki çoğu ses sistemini ipe dizer sıraya koyar yani, öyle söyleyeyim.
Umarım güzel bir Vagfest olur ümidi içerisindeyim.
Geçen sene yağmur yağdı. Böyle bayağı bir ıslandık. Bu sene yanıyoruz, terliyoruz, yine ıslanıyoruz. Ama yani güzel olacak. Şu an yeni yeni böyle hareketlenmeler var ama çok böyle bir eğlence falan daha başlamadı.
Ama biraz da sıcak yani. Değil mi?
Evet, hava biraz sıcak. O biraz sıkıntı.
O olsun, normal. Geçen senenin acısını bu sene
Bu sene yana yana çıkartacağız.
<laughs> çıkartacağız.
Bakalım neler göreceğiz. İçeri birazdan gezmeye başlayacağız. Haydi gidelim. Of, çok iyi duruyor lan. Ay, şu sanki orta bilgisayar dönüyor değil mi sadece?
Samet abi ne diyorsun bu konuda?
Yani bu kadar kromun içinde bu kadar güzellik. Ya sen nasıl bir şeysin ya? Mükemmel. Ama yani bu motor herhalde buraya bir bundan daha da büyük motorlar sığacak. Baksana ufacık duruyor motor burada yani.
Aynen.
Yanlış.
Şurada bir hayvan gibi boşluk var.
Yani buraya bunun iki büyük koyunu da koyarsın herhalde yani.
Değil mi? Gerçekten çok güzel oldu. Son yılların en iyisi demiştik Murat'la. Ee, gerçekten de son yılların en iyisi oluyor. Seneye de belki üstüne beş on koyacak. Ee, Murat'ın emekleri çok büyük. Eline emeğine sağlık, ekibinin eline emeğine sağlık. Burada e, görev alan standtaki arkadaşlar, koşturanlar, edenler, gelen e, mağaza dükkan sahipleri, herkese teşekkür ederim. E, uzun yollardan gelen arkadaşlarımız var. Onlara da emeği için çok teşekkür ederim. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve herkes adına da Murat'a bir kez daha teşekkür ediyorum. İyi ki varsın kardeşim.
Bana deneyimlerini anlat.
Tamam. Şu an yani kendimi garip hissediyorum. Acayip görüntü. Oğlum çok fena ya. Tofaş. Tofaş nerede ya? Tofaş yok.
Sol tarafta Ee, İsmail abi, İsmail abi teşekkür ederiz. Yeterli oldu galiba.
Teşekkürler. Evet, M K üç ile Buran Brothers geliyor. Sakin gelelim biraz, toz kaldırma. Buran Brothers izliyoruz.
Wow.
Arkasında durmayın diyemedim yanda. Evet, teşekkürler. Nazardan saklasın araçları. Baran abi geliyor mu?
Abi siz istediniz bunu. Ben o yüzden benlik bir şey yok. Ben verdirmezdim normalde. Baktım
Sen yan mı yapıyorsun dayı?
Şimdi
Oo, oo, oo. Samet bro. Geliyorlar.
Abi çok iyi. Çekiliş için şöyle yapacağız. Ee,
Bas dayı bas. Bas abi bas. Oğlum Yüzüme basınç geldi.
Ben sana demedim mi?
Oğlum basınç geldi lan yüzüme. Karnıma böyle basma basma.
Patlat! Patlat! Patlat!
Oğlum çok fena.
Camlarını nasıl yapıyor lan bu? Arabanın camını falan
Az bir şey kilometreyi döndürmesi lazım.
Hararet bin beş.
Ya yeter oğlum ya. Arabayı sildik daha yeni ya. Git gelme bir daha bu tarafa.
Tamam abi, abi.
Ya setup bunlara var ya tampon da yıpratacağım.
Benim çakmak bitti.
Yanmıyor.
Devir kesiyor mu bu da? O engellenmiyor mu ya?
Niye çabuk gönderdiler seni oğlum? Yemedi mi?
Kilometre yapmayınca kesiyor mu?
Yok, ben engel ettim. Onlar Drak'ta yaptırdılar onu. Bir de onda mesela
Huh. Sanırım karnım ağrılar girdi.
Evet.
Yani böyle bir ses, böyle bir gürültü, böyle bir etkinlik olamaz ya.
Geçen sene yoktu.
Geçen sene bu kadar değildi yani. Ben geçen sene herkes yanlamanın peşindeydi, drift peşindeydi. Şu an o verdiği heyecan yok yani. O bir Volkswagen Golf vardı. Böyle basıyor böyle midemden karnım böyle yani. Düğünlerde silah yerine bunu atın abi, bassın yani.
İşi de gönderelim temizlesin.
Daha ucuz ya, daha ucuz. Yani gerçekten mükemmeldi. Etkinlikler oldu. Sevdik mi? Sevdik.
Bu sene bayağı güzel oldu.
Bu güzeldi evet. Yani heyecanı aldım ben. O dozu aldım şu anda. Yani geldiğimizde değdi mi? Değdi. Etraf güzel, canlıydı. Geçen senekinden daha güzel oldu evet.
Aynen. Her sene daha güzel olacağını söylüyorlar.
Artık ve bence de öyle olacak yani. Hayranlıktan demiyorum da yapıyorlar şimdi yani. Fanatiklik falan olmasın ama beceriyorlar bu işi.
Çok para harcayanlar varmış.
Tabii canım, arabadan pahalı para harcıyorlar yani. Bu işi yapıyorlar.
Yani sırf ses sistemi, egzoz, motor.
Aynen. Evet. Güzel bir Vagfest oldu. iki bin on dokuzdaki Vagfest'i de burada bitirmiş olduk. İkincisini yaptık. Ondan sonra
Kanka şunu da göstersene ya. Bedava dağıttıklarını.
ha, bunlar biz böyle bir şeyler deneyimledik.
Yani
Castrol'ün standı vardı, oraya gittik. Oradan aldığımız şeyler vardı. O...
evet arkadaşlar, iki bin on dokuz e, Türkiye'de gerçekleştirilen ikinci Vagfest'i bu sene de gittik. E, her şey her sene gitmeyi planladığımız bir şey. İnşallah bu senelerde olur. Geçen sene Mayıs'ta olmuştu. Yağmur falan yağmıştı. Bayağı bir sıkıntı olmuştu. O yüzden e, pek hani ilk senenin nazarından dolayı olabilir belki bu şeyler. Ama bu sene bayağı güzel oldu. Bayağı bir gümbürtüye yani içimiz dışımıza çıktı diyebilirim.
Yani benim şu an karnım ağrıyor. Heyecandan böyle yüzüm de belli zaten ama yüzüm böyle bir kızarmış olabilir. Böyle midem çekildi. Yani istemsiz bir mutluluk geliyor yüzüme. Şu an gerçekten samimi konuşuyorum yani. İstemsiz böyle gülesim geliyor. Adam basıyor bir anda böyle.
Yani
Yani deneyimlemenizi tavsiye ederim. Adamlar bu işi neden yapıyor? Harbiden bu iş için yapıyor yani.
hatta videoyu arka tarafına geçmeyi düşündüm. Baktım arka taraf kalabalık.
Yok, mümkün değil. Mümkün değil.
Adam birkaç egzoz patlattıktan sonra arka taraf bir iki metre geri kaçtı.
Yani Birkaç tane ya
<laughs> <laughs> Şöyle, şöyle diyenleri gördüm. Allah belanı versin diyenleri gördüm.
bu ne lan kapat şunu falan yani harbiden öyleydi. Ya bazı şeyler birkaç tane vardı, Audi Maudi vardı.
Evet.
Adam biraz toz dumanı katanlar var. Bir tane vardı bildiğin kapkara, izleyeceksiniz.
Evet, toz oldu ya. Her tarafımız toz oldu. Saçımız, üstümüz, başımız.
Kapkara duman atıyor araba, simsiyah oldu. Kırmızı araba simsiyah oldu yani. Artık sıradaki Vagfest'lere çok güzel oldu abi. Bakar mısın şuraya ya? Mükemmel değil mi? Gerçekten mükemmel. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.